Bursa Orhaneli'ndeyiz. Karagöz'ün memleketindeyiz. İşte karşınızda Sadağı Kanyonu. Süt helvasının olmazsa olmazı iyi kavrulması. Oo, tam kıvamında. Yes, kamp fırınım hazır. Mis.
Orası Kartalkaya ve Kartal'ın yuvası.
Vay be. O zaman kartalların mekandayız.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Doğanın Ateşi her cumartesi beIN GURME'de.
Hemen Digiturk'ünüzü internete bağlayın, beinconnect.com.tr'ye girin ya da beIN Connect uygulamasını indirin. Bu içerikleri dilediğiniz zaman izleyin.